Sevgiyle büyüyor zaman. Dünyanın her bir dönüşünde güneşin etrafında yeni bir umutla doğuyor. Evet, zor geçti bu yıl. Mesafeler vardı ama bizi ayıramadı. Maskelerin ardından gülümsedik birbirimize. Bilimsel düşünceye güvendik. Teknolojiye ve geleceğe. Adalet inancımız perçinlendi. Mesleğimizle var olduğumuz aklımızda emeğimizle değer kattık hep. Yepyeni gerçekleri var etti bu yıl ve hepsine insan aklıyla karşılık verdik. Umuda tutunduk. Mutluluğun diğer adıydı umut. Zamanı hep umutla büyüttük. Aklımızda her doğan güneşte gelecek güzel günler. Zaman yeni bir yılı ve yeni umutları getirecek. Bu sene daha bir anlamlı yeni yıla merhaba demek. Hoş geldin iki bin yirmi bir. TÜRMOB.